Fethiye Kesikkapı Mahallesi'nde bulunan Lotus Beauty Center Güzellik Merkezi açılış töreni gerçekleştirildi. Lotus Güzellik Merkezi'nde kuaför hizmetinden cilt bakımına, bölgesel zayıflamadan lazer epilasyona kadar birçok hizmetin sunulduğu ifade edildi. Açılış törenine Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Başkanı Mehmet Demir, Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Soydemir ve çok sayıda davetli katıldı. Tecrübesi ve deneyimli kadrosuyla iddialı bir hizmet sunacak olan Lotus Beauty Center, sadece kadınlara özel olarak verdiği hizmetle de kadın müşterilerinin odak noktası olacak. Uygun fiyat, kaliteli hizmet prensibiyle çalışacaklarını belirten Gülsüm Kabak, iddialı olduklarının altını çizdi.
Şu an sadece bayanlara hizmet veriyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Diğer şubelerden farklı olarak. E, kuaför bölümümüz var, zayıflama bölümümüz var, cilt bakımı yapıyoruz, lazer epilasyon yapıyoruz. Yani bir bayanın ihtiyacı olan her şeyi yapıyoruz şu an. Öncelikle sadece bayanlara özeliz. E, kaliteli cihazlar kullanıyoruz ve yeni açılan bir mekan, uygun fiyat, yüksek kalite prensibiyle çalışıyoruz.